Merhabalar, ben Mustafa BALBAY. yirmi yedi Ekim iki bin yirmi bir Çarşamba günü Cumhuriyet Gazetesi'ne yayımlanan gündem başlıklı yazım. Geri bir ülke olduk, gri bir ülke olduk. Türkiye'nin kara para, terörün desteklenmesi, uyuşturucu ve insan kaçakçılığı ile mücadelede zaafı olan ülkeler arasında görülüp gri listeye alınması büyükelçiler krizinin gölgesinde kaldı. Gelinen nokta Türkiye'nin resmen küme düşmesidir. Türkiye'yi A B'ye sokacaklardı, gri listeye soktular. Ülkemizin demokrasiden hukukun üstünlüğüne, eğitimden sağlığa her alanda gerilemesine ne yazık ki alıştık. Ancak gri liste topyekûn gerilemenin net bir fotoğrafı anlamına geliyor. A K P'nin Türkiye'ye vaat ettiği ülke ile geldiğimiz noktayı karşılaştırınca sormadan edemiyoruz. Neredeeen nereye? A K P iktidara geldiğinde ilk değiştirdiği yasa kamuoyunda nereden buldun diye bilinen kaynak göstermeye ilişkin düzenlemeydi. İlk bunu kaldırdılar. Artık nereden buldun yok. Nereden buldunsa buldun var. Türkiye'de iki bin sekiz yılından bu yana varlık barışı uygulanıyor. Nereden buldunsa buldun, nasıl kazandınsa kazandın, her ne kadarsa yurt dışındaki paranı getir, sisteme sok. Önce yüzde beş vergi alacağız dediler. Sonra yüzde üçe düştü. Şimdi mi? Yüzde sıfır. on üç yılda yedi kez varlık, varlık barışı çıktı. Bunlar kendi içinde uzatıldı. Son yedinci varlık barışı otuz Haziran iki bin yirmi birden itibaren altı ay uzatıldı. Kara para trafiğine ilişkin başka bir ana kaynakta vergi cennetleri. Aslında Türkiye'den vergi cennetlerine gönderilen paradan yüzde otuz stopaj kesilmesi öngörülüyor. Ama bunun gerçekleşebilmesi için vergi cenneti ülkeler listesinin yayımlanması gerekiyor. Cumhurbaşkanı bu listeyi bir türlü yayımlamıyor. Trafiğin güzelliğine bakın. Türkiye'de kazandığınız parayı vergi cennetlerine gönderiyorsunuz. Hangi ülkenin bu sınıfa girdiği belli olmadığı için hiç vergi vermiyorsunuz. Oradan paranızı istediğiniz gibi kullanıyorsunuz, işletiyorsunuz. Canınız istediğinde varlık barışı uzatmalarından yararlanıp yine sıfır vergiyle Türkiye'ye sokuyorsunuz. Vergi cennetlerinde kimin parası, kimin şirketi var? Ancak Pandora'nın kutusu açılınca bir nebze öğrenebiliyoruz. Kara paranın önlenmesine ilişkin Mali Çalışma Grubu daha önce de iki bin on bir yılında Türkiye'yi gri listeye almış, üç yıl burada tutmuştu. Ancak bu kez koşullar o günden daha ağır. iki bin on dokuz yılında gri liste olasılığını dikkate alarak Türkiye'yi mercek altına aldıklarında muhalefet uyarmıştı. İktidar tınmadı. Salgın nedeniyle uzayan denetim yirmi bir Ekim'de sonuçlandı.
Uluslararası Mali Denetim Grubu, Mali Çalışma Grubu, e, F A T F, e, kırk kritere sahip. Türkiye bunların çoğundan ne yazık ki sınıfta kaldı. Ağır maddelerden biri şu: kamu kaynaklarını kullanma gücünde e, sahip olanların denetleme ortamı yok. Kamu kaynaklarını kullanma gücüne sahip olanları denetleme ortamı yok. Son Sayıştay raporu artık gelinen durumu çok açık ortaya koyuyor. A B D'deki Halkbank davası, Almanya'daki Ziraat Bankası soruşturması listenin tuzu biberi. Gri listedeki ülkelerin hiçbirinin dünyada ilk ona girmek gibi bir hedefinin olmayacağı açık. Ama işte gri listedeki ülkeler: Uganda, Yemen, Barbados, Cayman Adaları, Güney Sudan, Zimbabwe, Gana, Myanmar, Nikaragua, Panama, Pakistan, Suriye. Bu ülkeleri elbette aşağılamıyoruz ama soralım. Aklı başında kim Türkiye'nin bu ülkelerle yan yana aynı statüde görünmesinden rahatsız olmaz? Hemen yanıt verelim. İktidar medyası. Gri listenin de- devamının kara liste olma olasılığını şu başlıkla duyurdular. Gri liste değil, kara mizah. Gerçekten kara mizah. Dileriz o noktaya gitmez ama kara listeye de şöyle okuyacakları açık. Kara liste.